Merhaba beyefendi, merhaba hanımefendi. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Şey bayım şey, biz bir, iki kişilik bir oda istiyorduk. İki gün kalacağız.
Tabii ki. Size özel odalarımız var. Güzel kokulu bir balayı suiti. Havadar ve çok konforludur.
Hayır. Siz bize normal bir oda verin.
Hanımefendi, çok odamız var aslında. Ama şu anda hiçbiri boş değil, üzgünüm. Ama hiç merak etmeyin. Balayı suitimizde bir sürü imkan bulacaksınız. İçeri adımınızı bir atın, bir daha çıkmak istemeyeceksiniz. Hey Çakmal, balayı suitini hazırla.
Ah. Ah.
Vikram, sen yemek yiyip uyumayı biliyorsun sadece. Bir dakikalığına bile Mina'nın içine attığı bir şey var mı diye merak etmiyorsun Vikram.
Ben ezelden beri seni dinliyorum zaten. Hep sen konuşuyorsun, ben dinliyorum. İçine attığın bir şey mi var daha?
Evet, kaldı. Ve gerçekten söylüyorum, bu sefer çok ciddi. Bak sana söylüyorum, bu evde bize yapılan haksızlığı sana göstereceğim. Hatırlıyor musun? Biz gizli gizli Abu Dağı'na gittiğimizde annem durumu öğrenmişti. Bizi azarlayıp yerden yere vurmuştu. Ne diyordu? Bir yere gidecekseniz izin alıp gidin, doğruyu söyleyerek diyordu. Ama izin istediğimizde kabul etmedi. Bir film, bir tane film izlemek istedik ama o bize bağırıp çağırıp evde film çekti. Hem hem o Sandiya her yeni güne yeni bir oyunla başlıyor. Aa, yalan mı söylemiyor? Gizli gizli sinemaya mı gitmiyor? Hem bütün kışlık kıyafetleri mahvetti. Sana söylüyorum, eğer bunu ben yapmış olsaydım annem beni evden kovmuştu. Ama onun yerine Abu Dağı'na gönderiyor onu.
Bırak beni.
Vikram, bir şey soracağım.
Hmm.
Yoksa sen annemin üvey evladı falan mısın? Bir oğlu gözdesi, diğeri ise kölesi. Sorsana bunu ona.
Anneme mi sorayım?
Tamam. Uykunu düşünüyorsun ama eşinin mutluluğunu düşünmüyorsun. Hadi git, annem bize neden böyle davranıyormuş ona sor. Neden sormuyorsun? Ha, hadi sor.
Cevabı duymak ister misin?
Oh.
Söyleyeyim.
Ee, şey, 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 şey anne, şey, şey ben ona bir, bir, bir filmin hikayesini anlatıyordum da canlandırma yapıyordum. Ee, orada böyle oluyordu değil, değil mi? Ee, Sen, sen alınma lütfen anne.
Anne sen biliyorsun, bunun kafasında bir tahta eksik. Delirmiş işte. O yüzden saçmalıyor. Evet, merak etme sen. Delirmiş işte.
Bak oğlum, senin eşin ahmak falan değil. O kadar zeki ki eğerlerini bir bıraksan Rati ailesinin sonunu getirebilir. Ama evet gelin. Söylediklerini duyunca kabul ediyorum, bilerek ya da bilmeyerek bir hata yaptım.
Yaptığın o berbat şeyler yüzünden seni kalbimden çıkarmıştım. Bu yüzden de hiç oturup senin duygularını düşünmedim. Evet, bana kalırsa benim hatamı düzeltmem gerekir. Dur gelin, geliyorum. Hayır, dur.
Deli kız. Yine bitirdin bizi. Ben hayatımda senin kadar saf ve ahmak olanını görmedim. Günde tam on kere bile isteye annemi kızdırıp al anne kes boğazımı. Kes anne kes diyorsun. Kes. Benim boğazımı değil seninkini. Bir gün beni de öldüreceksin ama.
Gizli gizli bizi dinlediğini nereden bilebilirdim ki ben? Annem ne zaman benim alışkanlıklarımı edindi? Anne, acı bize acı anne. Bize acı anne, affet, affet.
Kalk.
Affet, affet.
Benden af dilemene gerek yok gelin. Ben gerçekten bunu hatamı düzeltmek için getirdim.
D- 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 düzeltmek için mi? Bu, bu, bu cam vazoyla mı? Bununla hatanı nasıl düzelteceksin ki anne?
Ben değil gelin. Bu zarfı buna atacağım. Rahatsız oldunuz değil mi? Suraj'la Sandiya'yı tatile göndermeme kızdınız.
Annem neden bulmaca gibi konuşuyor böyle?
Buna sizin de hakkınız var. Bu yüzden sizi de tatile göndereceğim.
Nereye gideceğiz şimdi biz?
Tatil mi? Nereye tatile anne? Nereye göndereceksin?
Mina gelin. Bütün detaylar burada yazıyor. Bu zarf dışarı çıktığı zaman bütün rahatsızlıklarınız sona erecek. Ama ikinizin de sabretmesi gerekiyor. Tıpkı Suraj'la Sandiya'nın yaptığı gibi. Onlar hiçbir zaman bir şey istemediler benden. Bak gelin, bekle, çocuk bir doğsun.
Ha?
Bütün törenleri yapalım. Sonra siz de rahat rahat tatile gidin. Sözüme güveniyorsun değil mi gelin?
Evet anne. Neler diyorsun sen? Ondan çok sana güvenirim ben. Sen beni öz kızın gibi görerek bunu söylüyorsun. Senin sözün benim için emirdir. Onu bana ver lütfen. Ben onu güzel bir yere kaldırayım ve söz veriyorum. Sen bana izin vermeden elimi bile sürmeyeceğim ona. Ver hadi lütfen. Kırma beni anne.
Gelin, kendine dikkat et. Bu vazo bende kalabilir. Zamanı geldiğinde sana veririm.
Ha?
Saat çok geç oldu. Hadi. Uyuyun siz. Dikkat et gelin.
Hem kendisi oyunu oynuyor hem gelip bana Mina sen tam bir oyuncusun diyor.
Neden gariban gariban bakıyorsun bana ha? Her gün bir rezalet çıkarıyorsun zaten. Artık kalbimde senin için aşk filan kalmayacak. Sinsi planlarına katlanmaktan bıktım.
Benim bir yarım o vazonun içinde kaldı Vikram. Ha neyse ben uyuyayım.
Sandiya, arkadaşın Emily telefon etti ve ikimizi bir yılbaşı partisine çağırdı şu anda. Ve ben de kabul ettim. Ya, Noel,
Suraj, Noel değil, Noel.
Noel,
Hayır, yanlış Suraj. Noel. Aa, benimle birlikte söyle. Noel, Noel.
No, Noel, Noel, No, Noel.
Tamam, hazırlanalım. Biliyor musun Suraj? Bugün Emily okul arkadaşlarını özel bir arkadaşıyla tanıştıracak.
Öyle mi? Kim?
Emily'nin sevgilisi.
Kim?
Yani gerçekten sevdiği biri.
Gerçekten mi? Ben bir şey anlamadım ki Sandiya.
E, e, Suraj, e, e, sevgilisi... E, şey, e, sevgili yani şöyle, e, Emily için bir arkadaştan fazlası. Emily onu hayat arkadaşı olarak görüyor.
Öyle mi? Yani... <laughs> Ama henüz evlenmedi onlar.
<laughs> e, Suraj, herkesin kendisine göre... Hem aşk bu, her zaman olabilir.
Hmm. Ben hiç böyle düşünmemiştim.
Bu arada Emily onu çok seviyor. Umarım o çocuk Emily için doğru kişidir Suraj.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.